Merhabalar. Şöyle kocaman bir bardak suyu lıkır lıkır bir dikişte içtiğinizi düşünün. Ne olur acaba? Kan basıncınızın yükselebileceğini biliyor muydunuz? Çalışmalar yaklaşık beş yüz mililitrelik bir suyu bir iki dakika içerisinde tükettiğimiz takdirde kan basıncımızın beş dakika içinde yükselmeye başladığını, yarım saatte en yüksek seviyeye ulaştığını ve altmış dakika boyunca, yani bir saate yakın da kan basıncı yüksekliğinin devam ettiğini göstermiştir. Özellikle yüksek tansiyon hastalarında bu yükseklik daha belirgindir. Bu durumda yüksek tansiyon hastalarının gün içinde tüketmeleri gereken suyu yudum yudum yavaş yavaş tüketmeleri büyük önem taşımaktadır. Ama diğer taraftan otonomik fonksiyon bozukluğu olan, yani ne demek istiyorum, ayağa kalkınca ya da yatarken oturur pozisyona geçince kan basıncı aniden düşen, çarpıntısı olan bireylerde ise bu şekilde suyun içirilmesi bir tedavi yöntemi olarak da düşünülebilmektedir. Bu arada kan basıncımız yükselirken refleks olarak kalp hızımız da yavaşlamaktadır. Çünkü vagus aktive olmaktadır. Aslında halk arasında tansiyonu düştüğü için baygınlık geçiren bireylere hemen bir bardak su içirilir, değil mi? Ne kadar sağduyulu bir davranış aslında. Takipte, dengede ve mutlu kalın lütfen.